Merhabalar arkadaşlar, Parfümpop kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle Zara Night koleksiyonu inceleyeceğiz. Evet, bu yepyeni bir koleksiyon. Bugüne kadar Zara'da Night koleksiyon diye bir şey yoktu. iki bin yirmi bir yılında üretildi ve muhtemelen önümüzdeki sezonlarda da Zara'da göreceğimiz bir koleksiyon haline gelecek. Klasik koleksiyonlarından bir tanesi olacaktır. İçerisinde dört farklı parfüm var ve her bir parfümün şişe tasarımı olsun, isimleri olsun çok havalılar. Evet, İnstagram üzerinden yapmış olduğum anketler sonucunda sizin incelememi en çok istediğiniz ve görmeyi en çok umduğunuz koleksiyon yine Night koleksiyon oldu. Öncelikle katılımınız, desteğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadınız. Ayrıca kanalıma ilk defa geliyorsanız, videoyu yeni izliyorsanız lütfen videoyu tam ekrandan çıkmadan şu şekilde kaydırarak sol alt köşede bulunan beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ve henüz kanalıma abone olmadıysanız lütfen video bittiğinde de eğer videoyu beğendiyseniz ya da diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. İnstagram üzerinden de paylaşımlarım hız kesmeden devam ediyor. Lütfen orada da destek olup oradan da kanala yön verebilirsiniz. Bir sonraki incelemenin hangi koleksiyon olacağına ya da hangi parfümü incelemek istediğiniz konusunda ya da parfümlerle alakalı sorularınızı hem yorumlar kısmında hem de Instagram'dan çekinmeden sorabilirsiniz efendim. Evet, ben bu koleksiyonu incelemek için açıkçası sabırsızlanıyorum. Hemen incelememize geçebiliriz. İlk parfüm Zara at Dawn. At Dawn şafakta anlamına geliyor. Zaten bu koleksiyondaki neredeyse tüm parfümler gecenin bir zaman dilimini işaret ediyor bize. Ee, parfüm incelemesine geçmeden önce, ki incelerken de ilk defa izleyenler için söylüyorum, parfümlerin koku özelliklerine, performanslarına ve hangi orijinal parfümün muadili oldukları konusunda detaylı ve kendimce net bilgiler sunmaya çalışıyorum size. İncelemeye geçmeden önce Zara parfümleri hakkında genel bir sohbet etmek istiyorum sizinle. Ee, şunu fark ettim bu sene. Zara'nın bütün koleksiyonları, bu fark ettiğim şeye dahil, bütün parfüm şişelerinde e, milim olarak yüzde yirmi bir geriye gelinmiş. Yani yüz mililitre olan şişeler seksen mililitreye düşmüş. yüz yirmi beş olan bu Vibrant serisi, benim aldığım şişeler yüz yirmi beş mililitre'di geçen sene için söylüyorum. Bu sene yüz mililitre standartlaşmış ama bunu parfüm şişesine ilk baktığınızda fark etmiyorsunuz bile. Bunun yanında parfüm fiyatları da geçen seneye göre daha da arttığını söyleyebilirim. Geçen sene altmış yetmiş seksen lira bandında olan fiyat skalası bu sene doksan, yüz, yüz on, hatta yüz ondan başlıyor bile diyebiliriz. Ee, hem miliminin düşüp hem de fiyatının artması Zara'yı biraz daha az tercih edilebilir yapıyor. Bunun yanında bunu da üzülerek söylüyorum. Geçen seneyle kıyaslayabiliyorum ancak geçen seneki incelediğim koleksiyonlarda, incelediğim parfümlerde performansının yeterli olduğu birçok parfüm vardı. Ama bu koleksiyonları incelerken şunu fark ettim.
çoğunun performansı yetersiz. Yani zoraki ittire ittire burnunuzu parfüme, kolunuza dayıya dayıya parfümü hissetmek zorunda kalıyorsunuz. Bu da kazançlı bir alışveriş yaptığınız hissini daha da düşürüyor. Aynı zamanda parfümlerin e, koku benzerlikleri de birçok parfümde neredeyse aynı. Bir önceki videomda bundan bahsetmiştim. Yaklaşık bir dakika, bir buçuk dakika boyunca bu konu hakkında konuşmuştum. Tekrar üzerine tekrara düşmeyeceğim, konuşmayacağım. Ama hem e, koku çeşitliliği çok az. Neredeyse birçok parfüm birbirine benziyor. Kuruyuşları özellikle neredeyse hepsinin aynı diyebilirim. E, açılışları ve performansları da yetersiz. Yani bunları önceden bilerek alışveriş yapmanızı istiyorum. Alınmaz mı? Tabii ki de alınır. Size özellikle tavsiye ettiğim birkaç parfüm var. Zaten koleksiyon incelemeleri bittiğinde de, tamamı tamamlandığında da bunun için işte Zara'dan alınabilecek kesinlikle tavsiye ettiğim beş parfüm ya da on parfüm şeklinde size ciddi tavsiyelerim olacak. Yaz için ayrı, kış için ayrı. Sadece burada çürük elmaları eliyoruz efendim. Size en kaliteli ve en güzel alışverişi yapabilmeniz için gerekli desteği sağlayacağım. Parfümü incelemeye geçebiliriz. Parfümün kuruyuşuyla başlamak istiyorum. Gerçekten de beni en çok heyecanlandıran parfümlerden biri oldu bu. Bunu sevinerek ve yüzüm gülerek söylüyorum. Kuruyuşu harika. Notalarını söyleyeyim öncelikle. Sonradan kuruyuşu ve açılışına bakacağız. Notalarında kakule, çay ve misk bulunuyor. Kuruyuşu, bu da performansının da iyi olduğunu gösteriyor. üç saat önce sıkılmış bir kağıt bu. Gerçekten kakule hariç misk ve çayı rahat bir şekilde alabiliyorsunuz ki bu parfümü domine eden nota çay notası, e, güzelleştiren ve parfümün karakterini belirleyen nota bu. Çok güzel kuruyuşu ve performansının da normal Zara parfümlere göre daha performanslı olduğunu söyleyebilirim. dört beş saati rahatlıkla görür bu parfüm. dört mevsim kullanabilirsiniz. Hangi orijinal parfümün muadili peki? Karşınızda Bulgari Pour Homme Soil parfümü. Evet, bu parfümle internette okuduğum yorumlar ve kendi deneyimimle çok benzetilmiş. Bunun da içerisinde mükemmel bir çay notası var. Temiz bir hissiyat, uzun ömürlü, silajlı. Gerçekten ben bu parfümü de çok seviyorum. Ee, ve ikisinin de birbirine çok benzediğini söyleyebilirim. Beni gerçekten bu benze-, benzeyiş çok heyecanlandırdı. Aynı zamanda yine Armani'nin Eau de Cedre parfümü. Bu parfüm de gerçekten, bunda da bir çay notası var. Yeşil çay ve normal çay notası gerçekten beni çok heyecanlandırıyor. Hemen parfümün açılışına bakalım. Açılışı nasıl acaba? Çünkü açılışı Daha bir evet kafa karışıklığından arınmış o Zara'nın sade ve güzel kokuları arasında bence çok tercih edilebilir. Açılışı da güzel bir patlama, çay patlaması. Tam bir beyefendi kokusu. Çekinmeden kullanabilirsiniz. Herhalde sanırım Zara içerisinde para verip satın alabileceğim, parasını her kuruşunu hak eden bir parfüm diyebilirim bunun için. Eğer bu tarz ferah ve her zaman kullanabileceğiniz parfümleri seviyorsanız, gömlek giymeyi, keten pantolon giymeyi, salaş bu defakto tarzı giymeyi seviyorsanız bu parfüm sizi tam olarak yansıtacaktır efendim. Çekinmeden bu parfümü alabilirsiniz. Zaten videonun sonunda da bahsedecektim ama şimdi aklıma geldi. Zara'nın e, parfümlerini ikili ikili satma gibi bir alışkanlığı var. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Yani iki ayrı şekilde aldığınızda iki yüz iki yüz yirmi liraya gelecek şeyi yüz yüz elli lira arasında ikili şekilde alabilirsiniz. Birazdan söyleyeceğim bir parfüm daha var. Bu koleksiyonda bu parfümle o parfümü aynı anda alırsanız gerçekten kendinizi çok kazançlı hissedebilirsiniz. Evet, bu parfümü tabii ki de öpüyoruz. Gerçekten e, parasını hak eden parfümlerden bir tanesi. İkinci parfüme geçelim efendim. İkinci parfüm Zara Till Sunrise. Bu da gün doğumu anlamına geliyor. Hiç vakit kaybetmeden kuruyuşuyla başlayalım. Kuruyuşu ve performansı nasıl hep beraber görelim. Evet, maalesef üzülerek söylüyorum. Parfümün performansı çok zayıf. Kuruyuşunu falan hissetmiyorsunuz bile. Dümdüz bir kağıt kokluyorum şu anda. Maalesef çok az bir esinti var. O da böyle kolonyamsı bir esinti. İçerisinde açıklama notalarında galbanum, selvi ve tonka fasulyesi bulunuyor. Ama yani en azından bir tonkayı falan hissetseydik değil mi? Maalesef açılışı bir, bir koku patlaması sadece beş on dakika, on beş dakika sürüyor. Ardından koku uçup gidiyor. Yani tanıdığım herhangi bir limon kolonyası bile bu parfüme taş çıkartır diyebilirim. En fazla kokunun ömrü iki saat. O da gerçekten burnunuzu sıktığınız yerden ayırmamanız gerekiyor. Yani çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Kuruyuşu, açılışına da bakalım. Adet yerini bulsun. Açılışı, açılışı güzel. <laughs> Ama sadece on beş dakikalık bir güzellikten bahsediyorum. Hangi parfüme benzettiğimi de söyleyeyim. Bu, bu parfüm biraz eski ama güzel kokulardan bir tanesi. Hugo Boss Eau de Toilette, bu şişenin bu parfümü. Ben e, kıyaslama yaptığımda bu parfüme çok benzettim. İnternette bununla alakalı pek bilgi yok açıkçası. İnternette inceleyen insanlar da bu parfümün performansı hakkında gerçekten parfümü yerden yere vurmuşlar. Haklılar mı? Haklılar efendim. E, bu konuda Zara'nın biraz daha esans yağlarını daha da arttırması gerekiyor. Ya da işte daha kaliteli esanslar kullanması gerekiyor diyelim. Parfümün esansını arttırmadan, alkolünü azaltmadan da parfümü daha kalıcı yapabilirsiniz. İçerisinde kullanılan sentetik kimyasallar, işte benzoin gibi bu tarz notalarla parfüm biraz daha kalıcı olabilir. Ama gerçekten de bu parfüm için kalıcılıktan söz etmek imkansız. Performansı iyi değil. Zaten fazla vakitte ayırmadık parfüme. Üçüncü parfüm Zara Midnight Hour. Midnight Hour gece yarısı anlamına geliyor. Evet, parfümün kuruyuşuyla incelemeye başlayalım. Açıkçası beni e, en çok heyecanlandıran e, bu koleksiyondaki parfümlerden bir tanesi. Şımarık, genç bir koku, meyveli ve çiçeksi. Çiçeksilik çok az ama meyvelilik, o şımarıklık daha fazla. Kuruyuşu da güzel, performansı fena değil. dört saatleri bulur. Yani performansı fena değil, iyi dediğimde siz anlayın. İyi dersem kesinlikle en fazla beş saattir. altı yedi saat mükemmeldir Zara için. Bu da dört beş saati rahatlıkla görür. Bu parfümü tavsiye ediyorum size. Nasıl bir parfüm? Hemen orijinal muadilini söyleyeyim. Yani muadilini şey orijinalini söyleyeyim size. Bu onun muadili olarak geçiyor. Karşınızda Versace Eros parfümü. Evet, bunu incelemeyeceğim şimdi tabii ki de. Hemen parfümün açılışına bakalım. Bence az önce söylediğim Zara At Dawn ve Zara Midnight Hour. Bu ikisi eğer bir pakette satılıyorsa Zara'da bu ikiliyi kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Hele bir indirimde falan yakalarsanız kesin alın. Çünkü genç, böyle gece kulübü tarzında bir koku ama bu bahsettiğim tarz sakızımsı ve tatlı bir koku. Uzun süre arkanızda iz bırakacak. Sizin de kullanmaktan çekinmeyeceğiniz bir parfüm. Ama içerisindeki meyveler de biraz sınırlı. Eros havasını yüksek oranda alıyorsunuz. Tamamen bir Eros flanker'ı değil. Yani dupe, dupe deniyor ona. Eros muadili diyemem. Yani Jean Paul Gaultier Ultra Male ve e, Parfum de Marly Layton. Bunlara da benziyor ama o meyvelilik ve o yanıklık benziyor. Onun haricinde bu üçünün de e, birkaç e, birkaç ortak noktasını almış diyebilirim. Kesişme noktası gibi bir şey. yirmi beş yaş altı herkes çekinmeden bu parfümü kullanabilir. yirmi beş yaş üzeri için biraz şımarık kalabilir koku. Ama ben bu parfümü tavsiye ediyorum. Eğer A T Down'la beraber bir paket şeklinde alırsanız çok daha karlı ve e, kazançlı bir alışveriş yaptığınız hissini yaşarsınız efendim. Ve bu koleksiyondaki son parfüme geçelim. Sonlara normalde astrolistler çıkar efendim. Bakalım öyle olmuş mu? Karşınızda Zara Night Skyline, gece manzarası anlamına geliyor. Evet, bakalım gece manzaramız nasılmış? Parfümde e, az önce Till Sunrise için söylediklerim az bile kalır. Performans nedir? Bu parfüm bunun hakkında hiçbir şey bilmiyor. Kalıcılık nedir? Alakası yok. E, sanki e, benim annemin bir sözü var. Suyun tadı var, bunun tadı yok diye. Kolonya bile bunun yanında tavşan gibi performansa sahip kalır. Bu gerçekten de e, para verdiğinizde sizin canınızı en çok sıkan, koku güzelliğinden bahsetmiyorum bile. Eğer kokuyu beğenmeseniz bile elinizi yıkamaya, çitilemenize gerek yok. <laughs> Siz zaten bir şey yapmayın. O koku kendi kendine oradan uçup gidecektir. En fazla yarım saat, bir saat tenime de sıkmıştım. Burada sadece bir esinti var. Bir saat önce sıktım ama yani burnumu böyle değdirmek zorundayım artık kokuyu almak için. Parfümün benzediği o açılıştaki o on beş yirmi dakikalık bir e, yayılımda sadece Gucci Guilty Pure On parfümünün şeyini alıyorsunuz, e, hissini. Onun haricinde parfümün bunun aynısı olduğunu da söyleyemem. Benzediğini iddia ediyorum ama o kadar değil, performansı berbat. Çok fazla vakit ayırmayacağım. Çünkü Zara da pek vakit ayırmamış bu parfüm yapmak için. Hiç kusura bakmasınlar efendim. İnsanlar alışveriş yapıyor. yüz on yüz yirmi lira fiyat etiketi koymuşsunuz üzerine. Yani azıcık performanslı olsun. İnsanlar bu parfümü hediye alıyorlar sevdikleri insanlara. Çok cılız. Bu şekilde olmaz yani. En azından bunları burada konuşalım. Belki önümüzdeki koleksiyonlarda çok daha üzerine düşerler parfümlerin. Zara'nın parfüm departmanını kınıyorum. Gerçekten bu tarz parfümler insanların canını sıkacak ve insanlar alışveriş yaptığında kazan, kazıklandığı hissini yaşatacaktır onlara. Ee, lütfen bu konuda biraz daha çalışın ve düzeltin diyorum bu parfümleri. Evet, tabii ki de atıyoruz bunu da. Ee, açılışına bakalım. Ay, kendi yüzümüze sıktım. Açılışı. Ha, yüzüme sıkınca güzel bir koku geldi. <laughs> Ee, yok yok, açılışı da güzel değil. Hatta Gucci Guilty diye benzettiğim için de kusura bakmasın. Az önce benzetmiştim ama şimdi ona da yaklaştığını söyleyemem.
Yok yok. Bu parfüme sakın para vermeyin efendim. Prim yaptırmayın. Satışları düşsün. E, en altlarda kalsın. Umarım Zara bunu fark eder ve bir çalışma yapar. En azından yeni şişelerde bu sıvıyı görmeyiz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, e, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve sizler için gerçekten çok vakit ayırıyorum bu Zara koleksiyonlarına. Hangi orijinal parfümün muadili, ne kadar performansı var, günler geçiriyorum bu parfümlerle. Ee, siz de bir beğeni ve yorumu çok görmeyin lütfen. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun ve bildirimleri açın. Instagram'dan da desteklerinizi bekliyorum. Hiç canınızı sıkmayacak böyle her gün güncel paylaşımlar, anketler, sorular. Bundan sonra canlı yayınlar da olacak. Hepinizi Instagram kanalıma da bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you.